Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Hepiniz yeni bölümümüze hoş geldiniz. Ana Lig'de devam ediyoruz. Harika iki tane karşılaşmaya çıkacağız. Bu sezon biliyorsunuz hedefimiz çok yüksek ve hani ikinci olabilirsek elimizden geldiği kadar ikinci olabilmeye çalışacağız. Belki de şampiyonluk gelecek, bilemiyorum. Takımı çok iyi seviyeye getirdik tabii. Yine bölümümüze başlamadan önce like'larınızı gönderirseniz ve videolarımızı sosyal medya mecralarınızdan da paylaşırsanız bizlere bayağı bir destek vermiş olursunuz. Zaten like'larınızla destek verdiğinizi görebiliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sonraki maça git diyorum. Everton deplasmanında olacağız. Merseyside deplasmanında olacağız. Çok zor bir karşılaşmaya çıkacağımızı söyleyelim. Tabii ki de Arsenal mücadelesinden sonra bu karşılaşmayı da kazanırsak harika bir şekilde e, çıkışımız devam edecek. Burada yeni stoperimiz bu karşılaşmada oynayacak. Çünkü e, performans açısından problem var stoperlerimizde. Malang Sarr mecburen yine oynayacak tabii ki de. Ee, onun dışında bu kadroyla çıkalım diyorum ben. Talisca ve Keane ileride, Malcolm ve genç Arjantinli Urzi olacak. Sol tarafta bakalım Merseyside derbisinde neler yapabileceğiz. Geçen sene bayağı zorlandığımızı söyleyebilirim. Ee, Everton karşısında bayağı bir problem yaşamıştık. Bakalım bu sene neler yapabileceğiz. Geçen karşılaşmada Talisca, Malcolm, Keane, hatta Kayyum Wilson'ı da işin içine koyabiliriz. Güzel futbol oynamışlardı. Bakalım mücadele neler gösterecek. Merseyside'da maç başladı. Araya girdik Talisca'yla. Talisca'dan da bugün bir şeyler bekliyoruz. Aynı şekilde Malcolm'dan da gönderdik. Camışımıza doğru geçer mi zorladı. Orada evet. Keane'i çektiler. Herhangi bir şey yok. Bize yapılmış olması lazım faulün. İşte Keane burada Mina'yla girmiş olduğu mücadele var. Dirsek, yumruk, her şeyi yiyor. Ve evet, hakem faulü verdi. Kritik bölge. Henüz maçın başı. Talisca'ya geldik. Talisca! Bir penaltı gibi. Bize göre penaltı. Belki altmış oldu. on beşinci frikik golü. Talisca'nın golüyle öne geçiyoruz. Merseyside'de sessizlik var. Duyamıyorum diyor Talisca. Duyamıyorum diyor ve topu ağlara gönderiyor. Genelde topun başına geldiği zaman bu bölgelerde net vuruşlarıyla bildiğimiz Talisca yine dar açı olmasına rağmen harika bir gol atıyor. Kaleci koştu ama yetişemedi. Talisca bir sıfır öne geçiriyor Merseyside'da. İyi başladık. İnanılmaz iyi başladık. Aferin Talisca. Tekrardan başladı Everton mücadele. bir sıfırla başladık. Harika başladık. Bu sene hedeflerimiz yüksek. Şampiyonluğu da artık konuşmaya başladık ama çok zor tabii ki de. Yine de ikinciliğe bayağı bir yakın olduğumuzu söyleyelim. Puan farkı ona kadar inmişti. Şimdi orta alanda Urzi, Arjantinli Talisca ile oynadık. Ne oldu öyle? Garip bir şey oldu. Arkasında kaldı. Devam ediyoruz. Renato Sanchez Malcolm'a gönderdi şimdi. Malcolm geldi. Vurur musun? Dönebildik. Talisca vurdu, kaleci son anda. İkinci pozisyon çıkardılar. Tekrar Talisca'ya geldi. Talisca bomboş, neler yapıyorsun? Talisca neler yapıyorsun? Maçın henüz başı. Talisca'dan iki gol. Merseyside'de bayağı bir sessizlik var.
Öyle böyle sessizlik yok. Ortalık karıştı Merseyside'da. iki sıfır. Kimsenin beklemediği bir skor. Benim de beklemediğim bir skor ve Talisca'nın günü. Henüz daha dokuzuncu dakika. iki sıfır öne geçiyoruz. Bakın yayda buluştuk. Yine klas teknik. Yine klas sol ayağı. Yine klas köşe. Talisca. Anderson Talisca rekorları alt üst etmeye devam ediyor. Ayak içi plasesi kontrolü. Nefis bir şut köşeye. Harikasın Talisca ve iki sıfır öne geçiyoruz. Maçın başında yordun bizi. Tekrardan Everton mücadeleye başladı. Talisca'nın harika golleriyle iki sıfır önde başladık. Bir nevi galip başladık mücadeleye. Tekrar sola gönderdik. Talisca sola doğru gönderdik. Moise Kean yetişemedi. Renan Lodi. Aman sakin olalım. Arjantinlimiz, genç Arjantinli. O da bonservisi alınacak oyuncular listesinde başta yer alıyor. Çok kötü başladı Everton. Çok kötü başladı. Biz de bir o kadar güzel başladık. Bu deplasmanda öne geçmek. iki sıfır aldık şimdi. Keane çıkardık yine Talisca. Talisca sağ ayak şut, kaleci. Hat-trick geliyordu on dördüncü dakikada Talisca. Harika başladı. Malcolm şimdi gönderdi. Renato Sanchez. Urzi. Urzi yine yayda gördü. Talisca bir şut daha yine kaleci. Talisca. Harika oynuyor. Yaya gönderilen top Talisca. Devam ediyor yoklamaya. Bir kesme kaleci harika çıkardı. Korner. Yine tehlikeli geleceğiz. Haydi Talisca şovuna devam et. İnanılmaz iyi başladı. Gönderdik ceza sahası kalecinin eline. Dakika on yedi. Everton neye uğradığını şaşırdı Talisca karşısında. Biz de Talisca'dan bu kadar iyi bir performans beklemiyorduk. Maçın başında henüz neler yaptı, belki dört gol bile bulabilirdi orta alan. Kapamamız lazım. Şimdi Keane biraz takımı geride tutmak lazım bu dakikalarda. Geri çektim. Şut! Nefis çıkardı. Guaita. Sola açılan top. Aman dikkat edelim. Dikkat edelim. Rehavete gerek yok. Dalot nefis girdi araya şimdi sağ tarafa. Malcolm. Malcolm atar mısın? Sol ayağının dışına nefis bir top. Haydi Keane. Haydi. Sekti top. Korner olması lazım. Korner olması lazım derken evet. Hoca veriyor korneri. Talisca topun başında tekrardan. Nefis başladı, nefis. Ceza sahası dışına doğru gönderdik, indirdik. Değişik bir organizasyon denemesi yaptık ama out'a gidiyor top. Dalot'a gönderdim Malcolm şimdi Talisca'ya tekrardan. Talisca bugün çok boşluk buluyoruz. Talisca çektiler bu sefer sanırım. Sıkı markaj da geldi Talisca'ya. Digne'den kontrol yine Iwobi'ye. Iwobi o da çok sıkıştı. Dalot'u çıkarmayalım çok fazla. Göbekte boş. Offside taktiğine de çok fazla gitmeyeceğim. iki sıfır öndeyiz şu anda. Takım yerleşik düzende kalması gerekiyor. Iwobi, Digne. Digne o da tehlikeli bir bek. Digne'nin pası Davis. Aman ceza sahası Laborde dönüp vuramadı. Aman otuz birinci dakika başladı şimdi. Burda'ya gönderdi. Burada sağ tarafı gördü Diogo Dalot. Dalot şöyle kaldırdı kafasını baktı. Nefis bir top gönderdik. Moise Kean'i bulduk.
İyi oyun kurdu şimdi orada. Renato Sanches sağ tarafa gönderdi. Dalot geliyoruz şimdi. Geçer mi bakalım? Yaptık içeriye. Ceza sahası Moise Kean'e gelmedi. Seken top alır mıyız? Ah ah geç Arjantinli ile koştum ama yetişemedim. Şimdi Malcolm yine iyi çıkıyoruz. Talisca döneriz orada. Döndük. Fiziği kullanarak Talisca. Yine boşluğu gördük, devam ettik. Talisca pası verdim. Sol taraf Dalot'ta geldi. Urzi Arjantin'i çıkardı şimdi. Sanchez pası verdi. Malcolm. Gelir misin? Sağdan geldi. Dalot keseriz. Kestik. Ah son anda savunma. İyi yere kestik ama biraz da geriye doğru gelmişti. Şimdi bir kontra atak olabilir. Everton için iyi dönmek lazım. Iwobi Dö- gönderdi şimdi Laborde. Laborde arayı aman aferin. Burada araya nefis girdi. Aferin oğlum. Yeni transferimiz Talisca'ya geldi tekrardan. Tekrar Talisca'yı görmüşsün. Ben Talisca'ya atmıştım olsun. Talisca karşı karşıya. Talisca! Talisca yine hat-trick kaçıyor. İşte bakın burada verdi pası. Sanchez'e geldi. Sanchez de Talisca'ya oynadık. Stoper aldı sandım ama iyi vurduk Talisca ile top ağlara gidebilirdi. Gerçekten transfer yapamasaydık eğer, tekrar kiralayamasaydık Talisca'yı halimiz haraptı. İnanılmaz performans gösteriyoruz. Geldiği günden beri Talisca ile eyvah sağ tarafa yanlış oldu ama Lodi ile kazandık. Hoca faul var bu arada. Urzi Arjantinli gördü arayı. Keane'e gönderdi. Keane gidersin. Gitti. Fiziğini kullandı sol taraf. Keane ceza sahası. Klas kestik olmadı. Arkanda kaldı. Devam ediyor Malcolm. Malcolm çıkardı şimdi. Urzi sağ ayağıyla vurdu. Stopere çarpıyor. Korner. Tehlikeli gelmeye devam ediyoruz. Kornerlerimizin tehlikeli olduğunu biliyorsunuz gençler. Talisca ile gönderdik yine. İstediğimiz bölgeye ama Malcolm kısa kaldı. Yakın direkt organizasyonda yapamadık. Havalanan top. Luis Gustavo uzunsun ama yanlış yere indirdik orada. Laborda geldi derken ilk yarı sona eriyor Merseyside'de. Talisca'nın golleri, Talisca'nın golleri. Şöyle söyleyelim çünkü hak ediyor Talisca ve oyunumuz ortada. Topu biraz rakibe verdik ilk yarıda evet ama gerçekten ilk on beş dakikayı iyi başladık. Londra temsilcisi ikinci yarıya başlıyor tekrardan. Bu mücadeleyi de bu şekilde kapatabiliriz veya daha fazla da gol atabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla pozisyona girdik ilk yarıda. Fabian Delph şimdi sağ tarafı gördü. Theo Walcott gider mi? Aman çok net bir faul yaptık orada. Theo Walcott'ı klas bir şekilde kullandık. İstediğimiz gibi oldu ama karambol orada, aman uzaklaştıralım. Aman uzaklaştıralım. Uzaklaşmadı yine. Fabian Delph'in önünde kaldı. Offside olması lazım. Laborda gelmeden önce Sanchez aferin. Aman aman. Anlatırken yiyeceğiz şimdi. Walcott, Walcott. Kenny alır mısın? Aslansın. Luis Gustavo. Nefis kazandık. Arjantinlimiz geldi. Keane. Evet yanında. Malcolm. Malcolm şimdi. Sağdan Dalot'u da gördüm. Malcolm. Önünde büyük boşluk var. Sürdük. Malcolm aşağıda. Aferin. İyi top. Şimdi Dalot ceza sahası gönderdik. Ters bir vuruş korner. Yine kornerle tehlike yaratabiliriz. Yakın direğe bu sefer göndereceğiz. Talisca gönderdik. Yakın direk çizgi üzerinden çıkartıyorlar. Kaçıncı kaçan gol bu?
Şimdi Urzi, Arjantin'i araya atar mısın? Nefis top attı Keane. Moise Kean çıkar onu. Çıkardı. Ca! Bomboş! Bir şey söyleyemedim bile. Bomboş kale kim o? Malcolm sanırım. Bomboş kale. İşte Arjantinli burada çapraz koşuyu gördü Keane'in. Nefis kaçıyor Keane. Çıkarttı. Bomboş kale. Ayağını soktu Malcolm ama. Yakışmadı sana Malcolm. Ve oyuncu değişiklikleri geliyor Everton'da artık. Bir an önce oyuncu değiştirmeleri gerekiyor. Bayağı baskıyı arttırdık çünkü. İkinci yarıda da gelmeye devam ediyoruz. Rakip kaleye çok fazla. Luis Gustavo. Çok zorlama bir pas geçmedi burada. Fabian Delph. Sağ tarafa Theo Walcott'a nefis bir top. Kafa gelir mi? Karambol vur. Vur. Gustavo geldi şimdi. Hoca dokunmadım. Bravo. Hiçbir şey yok. Keane'e geldi. Moise Kean. Moise Kean şimdi gönderdi Sanchez'e. Sanchez ne yapabiliriz? Alternatiflere bakıyoruz. Sola gönderdik ama yine sola gönderebiliriz. Aman Keane yerde kaldı. Evet hoca. Bravo. Tebrik ediyorum. Tokat geldi orada Keane'e. Faul geldi. Buradayla başladık şimdi. Pasını gönderdi Luis Gustavo'ya. Sol tarafa gönderdik Arjantinli. Ne yapabiliriz? Solda Renan Lodi boş. Kes bakalım güzel bir şekilde. Orta kafa gelir mi gelmedi. Talisca'dan önce vurdular. Ve top tekrardan bize geliyor. Sakin olalım. Evet top bizde. Kontrol bizde. Her şey bizde. Göbeği gör. Boşluk var. Aşağıda Malcolm. Malcolm sakin. Evet Talisca gider misin? Ah geçemedik son anda Talisca. Bugün hat-trick'e çok yaklaştı ama bir türlü olmadı. Uzun top gönderdik. O da dışarıya gidiyor. Takım olarak da yorulduk. Birazdan oyuncu değişikliklerini gerçekleştireceğiz. Şimdilik Wilson'ı bir alalım. Moise Kean de bayağı bir yorulmuştu. Sol tarafa gönderiyor Iwobi. Digne biraz içeri kat etmeye başlamış. Laborda Bolası. Şut! Aman aman gençler. Thorgan Hazard da o bölgede iş yapabilecek bir oyuncu. Dakika artık seksen oldu zaten. Burada sağ tarafa gönderdik Diego Dalot. Sakin çıkacağız. Malcolm, bu maçı da kazanmamız çok önemliydi. Herhangi bir kazayla karşılaşmadık bu dakikaya kadar. Arjantin'de şimdi Urzi. Önünde büyük bir boşluk var. Kayyum Wilson Arjantinli. Tekrar Kayyum Wilson'a. Wilson kaleci! Kral! Yine girdi atıyordu az kalsın. Malcolm da yoruldu Vinicius Junior'e. İçeriye alalım. İşte bakın Arjantinli nefis kaldırıyor. Kral iner inmez solda burada ama kaleci başarılıydı bu pozisyonda. Topu ağlara gönderebilirdi. Luis Gustavo şimdi kapatır mıyız orayı? Fabian Delph'le gelmeye çalışıyorlar. Artık seksen üçüncü dakikayı gördük. Mücadelenin sonuna yaklaşıyoruz. Sakin olmak lazım. Aman bizde kalsın. Guaita'ya gelir mi? Geldi. Sakin oğlum. Sakin. Guaita şöyle bir Premier Lig topu gönderdi. Sağ bekimiz Dalot'a doğru. Dalot yapma. Orada hiç gerek yoktu aslında dik top atmaya ama riske soktuk. Iwobi alır mıyız onu? Sola gönderdi. Digne. Aman tehlike var. Kestirmeyin. Digne sağ ayağıyla kesti. Aman! O nasıl bir top? Dakikalar artık doksan oldu. Göbekte de boş artık iyicene Everton maçı bıraktı ama yine büyük hata. Yukarıya aslında garanti pas verebilirdik. Iwobi kaldırdı şimdi.
Aman ters top. Aman Guaita neler yapıyorsunuz derken Guaita'mız vurdu. Uzaklaştırdık topu, doksan artı iki artık. İyi top Renato Sanches. Nefis top attık sola, geçer o. Harika top Wilson. Kontrol Hazard. Haydi bir golle daha bitirelim. Neden olmasın? Son atak. Dalot. Dalot offside'lısın dedi. Bayağı bir yüz yüze baktık ama maç bitti. Merseyside'da çok önemli bir karşılaşmaydı. Talisca'nın gecesi belki de hat-trick, four-trick ne varsa her şeyi yapabilirdi ama ne yazık ki olmadı. Ama mücadeleye inanılmaz iyi başladı ve şok olan Everton Merseyside'da kendi evinde mücadeleyi kaybetti. Maçın adamı tabii ki de Anderson Talisca oldu. Toplu sonuçlara bakalım. Şöyle ve tabii ki de puan durumuna bakacağız. Şu anda kırk dokuz puandayız. Tottenham elli dokuz puanda, Manchester City elli dört puanda. Ben tabii ikinci sıraya bakıyorum. Önemli olan o. Aramızda çok az bir puan farkı kaldı. Diğer mücadelemiz de birazdan başlayacak ve transfer sezonunun son günü olduğunu söyleyelim. Ee, bizim transferle herhangi bir işimiz kalmadığı için ileri diyeceğim ve geçeceğim tabii ki de. Yine transferlerimizi güzel şekilde bitirdik. Yani kağıt üzerinde kolay bir rakipmiş gibi gözüküyor ama hiç belli olmaz. Slaven Bilic'in ekibi ama takımın başına Alagic diye bir teknik direktör gelmiş. Biz de kadromuza şöyle bir bakalım. Evet, Malcolm, Talisca, Hazard, Luis Gustavo, Renato Sanches ve Kayyum Wilson ileride ama Kayyum Wilson'ın düşüşte olduğunu görüyoruz. O yüzden Camış'ımızı ileriye süreceğim tabii ki de. Moise Kean bu mücadelede e, forma giyecek. İleride e, Junior'ı belki ikinci yarıda alabiliriz. Evet, Anhold'u alalım ki takımımız tam olsun. Nakamba'yı da oynatalım. Oynamak istiyor çünkü çıkışta şu anda. Ve Hazard'ı da sol tarafa koyalım. Peki bu şekilde başlayalım bu karşılaşmaya. Arjantin'i falan daha sonra alırız. West Bromwich Albion'la evimizde oldukça favori çıkacağımız bir mücadele. Ama rehavete girmememiz gerektiğini her zaman söylüyoruz ve mücadeleyi yine farklı bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Tabii nasıl oynayacaklarını bilmiyoruz. Biz elimizden geleni yapacağız. Bunları söyleyelim. Hava çok güzel Londra'da. Seyircimiz tıklım tıklım doldurdu yine stadı. Kazanmamız gereken bir mücadele, seriler amacıyla kazanmamız gereken bir mücadele. Çünkü Arsenal mücadelesi, daha sonradan Merseyside deplasmanında Everton galibiyeti, bunlar çok önemliydi. Bu karşılaşmayı kazanırsak bir anlamı olacak. İyi başladık Malcolm. Talisca'ya geçmedi, yapmayın orada göbekte. Hegazi, dakika henüz dört. Çok sıkıştırdık. Geriden çıkmakta zorluk çekiyor West Bromwich Albion ama iyi çıktılar şimdi. Boşluk da bulabilirler tabii ki de göbekte. Harper'a geldi şimdi. Döndürme onu Renato Sanches. Döndürdük. Sola gönderdi. Holland. Sağ tarafa şimdi Phillips'e gönderdi. Kapatır mıyız? Aferin Nakamba. Aferin Nakamba. Bu yüzden oynuyorsun işte. Hazard. Görür müyüz arayı gördük Moise Kean. Alırsın bire bire. Bire bir de etkili. Attık ve iyi ama erken attık sanırım biraz. Ve araya çok iyi girdiler. Bire bire zorlayabilirdik aslında Moise Kean'le. Bizde kalıyor toplar. Malcolm. İyi oynamak lazım bu karşılaşmayı. Talisca.
Solda gelen de var ama içeriye dönmeye çalıştık. Olmadı Renato Sanchez. Harper sola gönderdi Holland. Aman kontrollere yakalanmayalım. Sanchez alamadık ayaklarından. İyi paslaşıyor bu arada. West Bromwich Albion'da ilk dakikalar itibariyle sola gönderdiler. Gibbs geldi. Daha önceden Arsenal forması giymiş de genç bir oyuncu. Malcolm atar mısın uzun? Malcolm sağ ayağıyla kaldırdı. Moise Kean iyi top indirdik ama Talisca'nın arkasına kaldı. Hogan Holland'a doğru geçmedi. Dalot'la girdik araya. İlk on yedi dakika tamamen mücadeleyle geçti. İyi kapanan bir West Bromwich Albion ve iyi pas yapan bir West Bromwich Albion görüyoruz bu dakikalarda. Orta alan Renato Sanchez, Antonio da Silva'nın da gelmesi lazım. Sıklıkla Talisca şimdi Sanchez. Sanchez ne yapalım? Sola iyi tuttular ama geçti top Hazard. Sola gönderdik Anholt. Haydi tehlike var. Anholt çıkardık, nereye çıkardı? Moise Kean'in önü boştu. Man Hogan. Çok da etkili oyuncuları yok aslında ama ayağı pası iyi yapan bir takım. West Bromwich Albion soldan geldiler şimdi Gibbs. Gibbs gönderdi, ceza sahası sekti. Karambol ne oluyor aman. Aman bakın. Sako. Sako ile çıkacağız şimdi. Dakika otuz oldu. Nakamba. Nakamba'nın pası Torgan Hazard'a gelir mi? Gelmedi. Phillips araya girdi. Hogan. Aman çocuklar. Ters yakalandık. Takım olarak da gerideyiz. Arnold iyi sezdi. Guaita'ya döndü. Aman Guaita sakin. Malang Sarr boşluğu gördü, orada gönderdi. Renato Sanchez. Dalot. Biraz sakin oynuyoruz. Temkinli oynuyoruz. bir sıfır olsun. Bizim olsun ayarında oynuyoruz ama rakip de bunu bize gösteriyor çok fazla. İşte araya gönderilen toplar bakın geçmiyor ve uzun oynamaya devam ediyor West Bromwich Albion. Hogan kontratağa yakalandık şimdi West Bromwich Albion otuz beşinci dakikada kalemize doğru gelmeye çalışıyor ama iyi yerleştik. Malcolm'a gönderdik. Malcolm da içeriye kat etmeye devam ediyor şu anda ama Malcolm'a da bir markaj uyguladıklarını düşünüyorum. Çift kişi geldiler. Gibbs kötü pas gönderdi aslında, alırız orada onu. Renato Sanchez kazandık. Tamamen mücadeleyle geçiyor mücadele, en azından ilk yarı bakın. Kayarak geldiler yine Malcolm. Malcolm'dan iyi top. Göbek Keane. Talisca tekrar gider misin Malcolm? Aa! Malcolm değil bu arada. Moise Kean'e tekrar gönderdik Talisca'yla ama inanılmaz iyi bir savunma görüyoruz karşımızda. Gerçekten iyi savunma yapıyor West Bromwich Albion. Geriye kadar geldi Talisca, şimdi kontrol. İyi top Moise Kean. Geçersin sen onu. Geçersin, fiziğini kullan. Yerde kaldı bu arada hoca. Neden bir şey yok? Kalır mı bizde? Talisca. Topun bende olduğunu anlamadım ve saçma sapan bir pas geldi Talisca'dan. Renato Sanchez. Hazard. Sol tarafta boş. Anholt, senin ben alacağın topun da seni de. Derken ilk yarı sona eriyor. Kötü futbol oynadık. Rakip gerçekten iyi savunma yapıyor ve iyi paslaşıyor. Ve topun tamamının rakipte olduğunu söyleyelim. İyi kapanan bir rakip karşımızda. Kilidi açmamız gerekiyor ve bunu e, tabii ki de üçgen paslarla yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Uzun toplar geçmiyor çünkü rakip alanı çok iyi kapattı. İkinci yarı başladı. Holland gönderdi sol tarafa doğru. Bizde kalır o. İyi çıktık orada. Şimdi Malcolm'la kontrolü yaptık ama pas geçmedi. Sowiers'a gelir mi? Sawyers. West Bromwich Albion tabii Maç böyle gittiği sürece geride pas yapacaktır. Alan daraltmaya da çalışıyoruz. Sovir sağ tarafa çok etkili. Anholt kaçırdı rakibini. Phillips. Aman oğlum Anholt. Şimdi bir korner atışı kullanacaklar. O nasıl boşluk. Ceza sahası dışarıya çıkardılar. Şut! Savunmaya çarptı. Kontrpide kaldı Guita ama. Korner. Şimdi göbekten Nakamba boş. Bu maçta görev aldı Nakamba'da. Talisca. İyi top. Malcolm'a geçer mi? Geçti. Hazard. Solda. Talisca'ya geldi. Talisca vurdu, olmadı. Kilidi açmaya çok yakındık. İyi top gönderdi bu arada Torgan Hazard. Aman. Offside olması lazım hoca. Evet, kaldırdı. Nefis bir offside taktiği uyguladık orada. Evet, oyuncu değişikliği yapalım mı diye bakıyorum. Orta alanımız çok kuvvetli mücadele açısından ama kreatiflik açısından bir problem var. Ee, o yüzden çift santrafor şeklinde kullanacağım. Aşamayacakmışız gibi geliyor çünkü. Cutrone'yi ileri alacağım. Renato Sanchez'i tek başına bırakacağım. Talisca'yı da yine on numara pozisyonunda bırakacağım tabii ki de. Başka türlü kilidi açamayacağız yoksa bir müdahale gerekiyordu. Cutrone bal yapmayan arı oyuna giriyor. Kayyum Wilson'ı almamamın nedeni var. Formu düşük. Çok fazla güvenmediğimden dolayı almadım. Diego Dalot. Şimdi geliyoruz. Gönderdik Dalot, yapma bunları bak. Bunları yapma. O topu çıkması lazım. Çıkmadı. Oyunda da kaldı. Aferin Dalot. Tekrardan gitti, hatasını telafi etti. Göbekte büyük boşluk. Talisca. Şimdi gelebilir miyiz? Talisca, Keane. Aşağıda büyük boşluk var. Attık önüne Hazard'ın. Karşı karşıya boş kaleye attırdı. Kime attırdı? Yine Talisca'ya attırdı. Oyuna müdahale eder etmez. Bir dakika sonra topu ağlara gönderiyoruz. Hem teknik direktör başarısı, Zico'nun başarısı hem de Talisca'nın ve Torgan Hazard'ın başarısı ve burada Moise Kean'in de yine harika kurmuş olduğu bir oyun var. Torgan Hazard'ın önüne çıkarıyor. Torgan Hazard ben atmayacağım, sen at dedi. Son günlerin formda oyuncusu Talisca'ya ikinci maçında üçüncü golünü atıyor. Anderson Talisca gollerine devam ediyor. Boş kale boş kale ama koşu yapması çok önemliydi. Son bir top şimdi John Stone'dan. Sağ tarafa doğru Anholt'la beraber çıktık. Kazandık. Anholt iyi top sağ ayağıyla geçti. Torgan Hazard hızlı olmak lazım. Keane bırak önüne. Bıraktı Talisca. Talisca dönedik kaleye. Bir de o girseydi. Bir de o girseydi. İyi pas Cutrone, bal yapmayan arı çıkardı. Renato Sanches Hazard'a bıraktık. Hazard bir plase dışarıya. Şu girse maç bitti. Harika plase Hazard'dan ama dışarıya gitti top. Aman Holland'ın önünde kaldı. Holland ceza sahası son anda indirdik orada. Renato Sanchez de çıkar biz şimdi. Hızlı çıkıyoruz, önünde bir boşluk vardı. Dribbling yaparak çıktık orada. Cutrone bal yapmayan arı. Keane'le oynadı. Çift santraforuz hala. Teke düşürebiliriz aslında. bir sıfır öndeyiz. Anholt şöyle ters bir top gönderdik. Enteresan bir top oldu, olsun. Hazard şimdi Talisca bıraktı sağ tarafa. Dalot keser misin oğlum? Kestik. Ceza sahası geçmedi. İyi geldik ama. Sağdan iyi geldik. Geçmedi top. Hata yapıyorduk az kalsın. Cutrone. Şimdi bal yapmayan arı. Tekrar ikiye birler güzeldi orada. Talisca ile aldık. Talisca bulduk çerçeveyi. Çekemedim son anda. Son anda ayağını koydu. Önemli bir müdahale yaptılar. Hatta dört kişi geldiler. dörde beş pozisyon. Ceza sahasına vuramadık. Gol pozisyonu direkten döndü. Nasıl bir hata o? Sako mu yaptı o hatayı göremedim ama inanılmaz büyük bir hata ve top direkten döndü. Oyun heyecan kazandı. Tempo arttı. Moise Kean bıraktık tekrar Talisca. Talisca. Talisca at onu. Talisca üstüne vurdu Johnstone'un. Taca gönderiyorlar. Bir o kalede bir bu kalede pozisyonları izledik ve Robson Kanu oyuna giriyor. O da çok etkili bir futbolcudur. West Bromwich Albion'ın önemli oyuncularından ama ben tabii orta alandaki problemi gidermek durumundayım. Luis Gustavo'yu hemen alalım. Bu karşılaşmada oynatmıyorduk biliyorsunuz. Renato Sanchez'le birlikte yan yana koyalım ve ileride bal yapmayan arımız kalsın bu şekilde. İyi top şansa geçti. Talisca yine vurdu. Hoca faul. Hoca hoca. Arkadan itme çekme her şey var. Durduk orada, ne oldu? O offside yok. Hazar aldık. Talisca dönemedik. Topun bende kaldığından gerçekten haberim yoktu. Neler yapıyoruz gerçekten. Enteresan paslar vermeye başladık. Zahore yapmayın. Ararız bunları. Kanu, Robson Kanu. Orta korner. Aman. Sawyers kullanacak köşe vuruşunu. Gönderdi şimdi dışarıya doğru. Aman karambol. Vurdurmayın, sekti top. Ceza sahası kalecimiz de yerde. Ne oldu Robson Kanu aman. Korner, bir korner daha. Derken Diego Dalot'un yine klasik adelesinde bir çekme var. Bunu tedavi etmemiz gerekiyor. Evet, son dakika artık tren şeklinde geliyor West Bromwich Albion. doksanıncı dakika. Şimdi altı pasa gönderilen top. Uzun süre sonra golü kalemizde görüyoruz kornerden. Yani uzun süredir kornerden gol yemiyorduk sanırım ve harika bir tren organizasyonu. Burke koşup doksanıncı dakikada topu ağlarımıza gönderiyor. Ne yazık ki bütün maçtaki emeğimiz çöpe gitmiş oldu. Son dört dakika Gustavo bir şeyler yapabilir miyiz? Moral bozmamak lazım. Çok önemli bir karşılaşmaydı bu. Çok basit bir karşılaşmaydı. O yüzden kazanmamız gerekiyordu ama doksan artı bir. İşte bunun adı ne yazık ki futbol. Ki de Cutrone girdiği için böyle olmuş olabilir. Talisca. Talisca ne yapacağız? Talisca orada dönemedik. Ah, doksan artı dört maçta bitecek büyük ihtimal. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. İnanılmaz iyi bir seriyle devam edebilirdik. Gerçekten işte o kaçan pozisyonlarda içimiz yanmıyor değil. Çok önemli bir iki puan kaybettik ama tabii ki de önümüzdeki karşılaşmalarda yine tüm gücümüzü göstermeye çalışacağız. Talisca yine maçın adamı seçildi. Bölümü beğendiyseniz yine beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı da kesinlikle beklediğimi söyleyeyim. Puan durumuna baktığımızda şu anda hala da liderle on puanlık bir fark var. Herhangi bir kaybımız yokmuş gibi gözüküyor. İkinciliğe zaten gözümüzü dikmiş durumdayız biliyorsunuz. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı.